She calls me day and night. I'm sorry, girl, you just don't make me feel right. I never meant to make you cry, you were right. Just leave me be, I'm not gonna put up a fight. And every time you wake up feeling worse and then you check the time. It's never
Evet, herkese merhaba. Ee, bu arada banyonun havalandırması beni şu anda çok rahatsız ediyor. Umarım e, videoya da çok fazla yansımaz bu ses. Şimdi sabah hazırlanması içerisindeyiz. Çocukları okula bırakacağım. Cengiz de bugün evde. E, kalkabilirse bizimle gelir. Şu anda henüz kalkamadı. E, şöyle bir yarım saatimiz falan var çıkmaya. E, nerede o? Şunu deneyeceğim tekrardan, şu kaş sabunu şu şekilde. Ee, bunu aldım ama beceremedim. Hep merak ederdim. Kaşlarım çünkü benim hep aşağı aşağı olduğu için işime yarar diye düşünmüştüm. Şimdi bunu böyle deneyeceğim şöyle. Ama benim kaşımı kaldırmadı. Ben kaşımı uzattım. Uzun kaş, kaşı dik tutuyormuş diye duydum. O yüzden kaşımı kesmedim, uzattım bayağı bir zaman. Şimdi deneyeceğim bakalım kalkacak mı? Şurası çok zor <laughs> benim çünkü aşağı doğru gidiyor. Yönü aşağı doğru gittiği için durmuyor yani. Benim kaşlarım da çok sert. Şu an şu fırçanın teli gibi yani resmen sert. Şu aynaya bakacağım. Gene de biraz kalktı. Şöyle durmasından iyidir. Ve düşüyor benim kaşlarım daha sonra. Böyle kaldırıyorum falan ama daha sonra düşüyor geri. Durmuyor sabit. Bu şekilde durmuyor. Şimdi ben bunu böyle elimle de destekleyeceğim şöyle. Durmuyor maalesef.
Düşüyor, tekrar düşüyor böyle. Gözüküyor mu tam oradan bilmiyorum ama. Bu kaşım diğerine göre iyi. Şu kısmı diğeri gibi aşağı doğru değil yönü en azından. Şafağım öksürüyor. En son geçen cuma günü parka gitmiştik. Orada dondurma istediler gene. Ondan sonra öksürmeye başladılar. Pazartesi hangi gündü? Salı günüydü galiba. Okula götüremedim. Salı ve çarşamba okula götüremedim. Ee, dün iyiydi diye gelebilir dediler. Çarşamba günü iyiydi. Ee, okula bildirdik. Okul bize yarın da salı günü aradık. Hasta dedik. Ee, kusuyor dedik. Yarın da haber edin demişlerdi çarşamba günü için. Çarşamba günü de aradık. İyi dedik. Ee, o zaman yarın okula başlayabilir. Yani perşembe için okula başlayabilir demişlerdi. Okula dün götürdüm gene. Normalde kusmada üç gün gelmesin derlerdi. Babası arayıp e, Şafak biraz iyi deyince gelsin demişler. Bize yakın bir parkta Luna Park açılmıştı. Oraya götürmüştük çocukları geçen cuma günü. Ceketlerini de çıkardılar oynarlarken. Hadi onlar ceketlerini çıkardılar, dondurma yediler. Bana ne oluyor anlamadım. Ben de çünkü rahatsızlandım. Grip oldum gene. Evet, biz çocukları okula bıraktık. Şimdi çarşıya geldik. Cengiz'le Starbucks'a gideceğiz. Kahvaltımızı yapacağız. Orada yapacağız kahvaltımızı. Çocuklar okuldayken biraz daha sonra da arabanın içini temizletelim diyorum. Dışı önemli değil de hava çok rüzgarlı zaten. Hep toz, toprak uçuşuyor. Ağaç yaprakları falan hep uçuşuyor. Sadece içini yaptırabilir miyiz?
Yaptırırız.
Arabanın içini temizletiriz kahvaltıdan sonra. O şekilde. Bir de en son geçen hafta çarşambaydı değil mi benim doğum günüm?
Evet.
E, Perşembe'de ben video vlog koymuştum. Doğum günü e, vlogum olmuştu bir yandan. E, doğum günümü kutlayan herkese buradan tekrar teşekkür ediyorum. E, mesajlarınız için çok teşekkür ediyorum.
Bir de ev turu isteyen var mesela. Ev turu bilmiyorum. Çekebilirsem çekerim. Çünkü ben çok düzenli bir <laughs> insan değilim açıkçası. Çok düzenli olduğum söylenemez. Yani yatak odası e, dolapları dağınıksa çocuk odası düzgündür. Çocuk odası düzgünse orası. Çünkü hepsini bir anda yapamadığım için, ayrı ayrı yaptığım için belki yaz temizliği yaparsam ve her yer düzgün olursa, içime sinerse çekerim ev turu videosu. O şekilde. Evet, Cengiz e, kendi sandviç aldı. Onu tost yaptırmak için bıraktı. Şimdi tost oluyor onun sandviçi. Ben de şöyle bir tane sandviç aldım kendime. E, şöyle peynirli. Bir de şöyle keklerden aldık. Çikolatalı falan. Ben bir tane cappuccino aldım. Cengiz de latte aldı kendine. Bu arada içeride oturabiliyoruz artık. İçeride oturma açık. Artık burada iki tane köpek var içeride. Birbirlerine havlıyorlar şu anda. Benim adımı mı yazdırdılar?
Hepsini aynısını yazdım. İsim yazdım.
Şunu şöyle çek. Cengiz ne çıkartıyor şu an? Bir şey mi getirdin?
Evet. Ülker çikolatalı.
Allah'ım, Starbucks'a çikolata getirmiş. Karam getirmiş.
Ülker Karam.
<laughs> Starbucks'ta yok yani böyle bir şey. <laughs> Neyse. Şunu açalım biraz. Şunu beğenmedim. Bu güzel tabii ki, çikolata var çünkü. <laughs> Şurada şey brownie değil mi? Bildiğimiz brownie bu da. Bu da brownie zaten. Ha?
Ben beğendim, çok güzel bu.
Beğendin mi bunu? Ben beğenmedim, bilmiyorum.
Bir daha ısıt.
Böyle çok yağlı gibi. Yıkamaya gidiyoruz değil mi?
Evet, önce yıkamaya gidelim.
Oo, bayağı kuyruk var gene. Sadece içini diyeceğiz şimdi herhalde ama.
Şey, yeni Range Rover'ı gördün mü?
Evet, şimdi arabayı yıkatmaya geldik. Dışını yıkatsak mı bilmiyoruz.
Tamam.
Şuradaki toza baksana ne kadar acayip. Çöpleri çıkarmışlar. Geri kalanını da onlar siliyor.
Sen böyle diyordun değil mi? Tazyikli su veriyor falan.
Evet.
Yemek kokusu geliyor bana.
Burada gel.
Ay, tertemiz oldu.
Have a nice day. Thank you.
Thank you.
Bye bye.
Bir de şöyle bir araba kokusu verdiler. Daha önceki de
Hep Grey'i seviyor. Gri ton.
Gri ton. Ben de yapsak mı diyorum ama bu sefer baskın olmasın bize.
Evet.
Evet, biz e, Tanayımı da aldık, eve geldik. Şimdi şöyle Starbucks'tan çıktıktan sonra şöyle bir Savers'a girdim. Hemen şöyle e, ihtiyacım olan bulaşık süngeri vardı. Ondan aldım. Bir de şöyle ilaçlı e, telden kalmamıştı. Ben de bundan aldım bir tane. Ondan sonra çocuklara şöyle banyo süngeri aldım. Bakalım bunlardan deneyeceğim. İçinde iki tane var. Biri Tana'ya, biri Şafak'a diye. Ondan sonra şöyle bir tane çöp poşeti aldım. Sonra bir tane böyle böyle U S B kablosundan aldı Cengiz. Bir pound'tu bu Savers'ta. Bir de şöyle halı tozu aldım. Halı, halılara döküp biraz bekletip süpürüyorsun. Ee, halıdaki tozları, kiri de çekiyor. Sonra Tesco'ya gittik. Daha sonra arabayı yıkattık. Ondan sonra arabayı yıkattıktan sonra Tesco'ya girdik. Tesco'da şöyle bir tane lunchbox aldım Şafak'a. Şöyle lunchbox aldım. Bu altı pound'tu. Şafak için aldım bunu. Şu anki kullandığı kırık zaten. Artık o yani kullanılmaz hale geldi. Bir süre sonra artık daha kullanılamaz. İdare eder miyiz diye e, düşündüm ama idare edilecek gibi değil artık. Şimdilik bunu aldım Şafak'a. Şöyle biber aldım. Tatlı biber böyle. Sonra bir tane çilek aldım. Şöyle iki pound bu. Sonra şöyle bir tane üzüm aldık. Salatalık aldık. Sonra elma aldık. Bu elma organik gala elmaymış ve organik yazıyordu üstünde.
Normalde iki küsürdü galiba ama e, Club Card üyelerine bir seksendi. Ben de aldım bir tane. Deneyelim bakalım. Güzelse alırız. Sonra bir tane de şöyle gene elma aldım. Önce bunu almıştım. Daha sonra bunu gördüm aldım. Yani elma tüketiyoruz. Bol bol almakta zararı yok. Şöyle iki tane de patlıcan aldım. Akşam e, patlıcan musakka yapmayı düşünüyorum. Aslında kabak da var evde. Kabak ve patlıcan musakka da yapabilirim yani. Bu şekilde.
Ya peki bakın şimdi. Diyelim ki bu işlemler yürüdü, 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 yürüdü. Sonunda kim imzalayacak bunu? Hı? Kim imzalayacak? Muzo mu imzalayacak? Cevap ver bakayım bana. Ha, cevap verin. Verin. Ha? Gülce Hanım cevap ver bakayım. Cevap ver. Benden habersiz bunların üzerinize geçirmek nereden çıktı ha? Ya şuraya bak ya.
Evet, şimdi şu Brita'yı yıkayacağım. Filtresini değiştireceğim. Şöyle son bir çizgisi kaldı aslında bitmesine. Ama bu da bayağıdır böyle bir haftadır falan böyle. Bir haftayı geçti. Yani bitti bitecek bunun süresi. Filtresini değiştireceğim ama ondan önce yıkayacağım. Her filtresini değiştireceğim zaman yıkıyorum önce. Daha sonra filtre, yeni filtre takıyorum. Burayı tekrardan başlatıyorum.
Karnıma biraz kramp girdi gibi oldu da. Hı, geçer ama şimdi. Yani sanki biri Sedat'a böyle dokunmayasın, sokunmayasın diye yasak koymuş gibi davranıyorsun.
Şöyle tekrar başlattım. Şu şekilde temizledim.
Mesela bugün niye buluşmadınız?
Tertemiz.
Hı?
Amazon'dan şöyle dikiş seti ısmarlamıştım. Ee, o geldi. Kapı açıldı bile buradan.
Şöyle on iki doksana şöyle çantalı dikiş seti aldım. Yani iğne iplik seti daha doğrusu. Evde böyle düğme müğme koparsa dikmek için. Şöyle bir çantası var. Bu on iki küsürdü. on iki doksan falandı. Ve metre de varmış içinde. Metre neredeymiş? Düşmüş bu. İçinde tığ da varmış şu şekilde. Bu bayağı dikiş nakış seti, kalemi var. Bu nedir? Cımbız var. Şöyle bir tane daha metre var. Bir de şöyle var metre. Bu galiba iğne kutusu mu? Cengiz, bunu biliyor musun sen? Bu iğne ipliği iğneden geçirmek için mi bu?
Evet.
Emin misin? Bilmiyor musun? Biliyor musun?
Şey dikişlerde biz onu kullanıyoruz mesela makinede.
Bak bayağı yedek düğmeler var burada. Aa, bu da makine, makine şeysi.
Kancalar var.
Bu bayağı e, dikiş makinesi için.
Makarası.
Ama ben iplikleri çok, iplik e, renk çeşidi çok diye aldım. Bir de şöyle e, iğnesi var. İğne takımı var. Bir de toplu iğnesi vardı. O yüzden istedim böyle bir şey almak. Yüzüğü de var. Dikiş yüzüğü. Düğme müğme koptuğunda falan dikmek için. Zaten Şafak'ın bir tane tişörtünün düğmesi eksik. Özellikle zaten lazım olduğu için böyle bir şey ısmarladım. on iki küsür. Şurada da büyüteci var galiba. Ha, makası da var. Böyle on iki küsür. Böyle çantanın içinde olması daha çok hoşuma gitti. Toplu durur. Bir tek bunu almakta amacım ama bir de şöyle bir tane televizyonun arkasına yapıştırmak için şey aldım. Böyle U S B'li. Rahat olur diye düşündüm U S B'li olduğu için. Bu sekiz doksan. Eğer sade bunu alsaydım yani ne kadarın altı, yirmi pound'un altında olunca galiba öyle bir şeydi. Eve teslimatı ücretli oluyordu. dört küsürdü yani, az da değil. Yani iki doksan dokuz falan gibi bir şey de değildi. dört doksan dokuz muydu? Öyle bir şeydi. Yaklaşık beş pound, e, teslimat ücreti vardı. Ben de sırf teslimat ücretini ödememek için bunu aldım. sekiz doksandı galiba bu. Bundan aldım. Bunu sonra takarız Cengiz'le televizyonun arkasına. Evet, televizyonun arka tarafına ışıklandırmasını da taktık Cengiz'le birlikte.
Şu şekilde tam hava karanlık olmadığı için pek belli olmuyor ama belli olduğu kadar. Şöyle ışıklandırmayı da taktık. Evet, akşam yemeği yapmaya başladım ben. Böyle patlıcanları kızarttım. Altta da kabak var. Kabak da kızarttım. Bir tane patlıcan, bir tane kabak kızarttım. Kıyma kavruluyor. Şöyle patlıcanlar fazla yağını çekti. Patlıcan ve kabakları dizeceğim şöyle tepsiye. Evet, Cengiz çayını demledi bile. Ben yemeği fırına koydum. Şimdi pilava başlayacağım. Cengiz de salata yapıyor. Salata Cengiz'den de bir şans.
Evet canım.
Kolay gelsin.
Teşekkür.
Evet, yemeklerimiz hazır. Yemek pişti. Patlıcan ve kabak musakka. Üzerine biraz son çıkarmaya yakın biraz böyle kaşar rendeledim. Koydum. İçeceğimizi yapacağım şimdi. Meyve şurubuyla içeceğimizi yapacağım. Çocuklara kefir koyacağım. Salatamız hazır. İşte dediğim gibi bir tek pilavımızı bekliyoruz. Bakalım, çayı da hazırladı. Cengiz çayını da demledi.
Anne ne yapıyorsun?
Çayımızı alacağız annem, arabada içeriz.
Tamam da ne? Vlog mu çekiyorsun sen?
Hı hı.
Yok. Ne oldu Hoşlanmadım kahve, kahve çekerken.
Neden?
Ben zaten yani böyle olsa çok güzel. Ben de şunu şuraya koyayım.
Hadi ceketini giy, ayakkabını giysen.
Ay çok
Cengiz kaç tane şeker atayım?
Onun için üç, üç tane at.
Üç tane attım. Ay keşke bu kaşık koymasaydım. Neyse.
Kapat. Kapat gidiyoruz. Kapat.
Evet, biz Haringey'e künefe almaya geldik. Daha doğrusu biz arabada bekliyoruz. Tanay da uyudu. Cengiz gitti künefe almaya. Ee, künefemizi alıp eve döneceğiz hayırlısıyla. Yemeğimizi yedik. Çayımızı da şöyle bardaklarımızı aldık arabada üç içmek için. Ben hala bitiremedim. Cengiz bitirdi herhalde. Arada içiyorum ben. Çayımızı da dedim bari böyle bardaklarımıza koyalım. Yolda içeriz dedim. Ee, demlemişti çünkü Cengiz çayı. Şafak da künefesini yer. Ondan sonra biraz gitar çalışır mısın annem? Yarın gitar dersi var Şafak'ın. Saat de yedi buçuk bu arada.